UEFA Konferans Ligi 3. Eleme turu rövanş müsabakasında St. Patrick's ile karşılaşan Beşiktaş, rakibini 3-2 mağlup ederek play-off turuna yükseldi. Karşılaşmada genç golcü Mustafa Hekimoğlu, sakatlanarak oyundan çıktı. Sadece 3 dakika oyunda kaldı. Siyah beyazlılarda 18 yaşındaki hücum oyuncusu Mustafa Hekimoğlu, karşılaşmanın 63 dakikasında Tammy Abraham'ın yerine oyuna dahil oldu. Orta sahada yaptığı koşunun ardından yerde kalan genç oyuncu, sağlık ekibinin saha içinde yaptığı müdahalenin ardından saha kenarına alındı. Sahada sadece 3 dakika geçiren genç oyuncu, yerini Kartal Kayra Yılmaz'a bıraktı.